Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Ne de ak örtüde elmaların, ne de mutluluğun, sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? İşin kolayına kaçmadan ama. Gül yanaklı bebesini emziren melek yüzlü anneciğinin resmini değil. Ne de ak örtüde elmaların, ne de akvaryumda su kabarcıklarının arasında dolaşan kırmızı balığınkini. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? 1961 yazı ortalarındaki Küba'nın resmini yapabilir misin? Çok şükür, çok şükür bugünü de gördüm, ölsem gam yemem gayrının resmini yapabilir misin Üstad?
Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Diyerek seslenmişti bizlere Nazım Usta. Bunca yıldır ustamızın bu mühim çağrısına ne yazılı, ne sözlü, ne bir resim, ne de bir mısra. Abidin'den başka cevap vermedi hiçbir usta. İşte bunu da kayıt düşüyorum böylece yarınlara. Bunca şair, ozan, ressam olsa ne yazar? Sağır mısınız, kör müsünüz? Bu çığlığı duymayacak kadar nankör müsünüz? Madem ki mutluluk hepimizin hakkı. Madem ki hepimize seslenmiştir usta. Kimse bir şey yapmayacak mı bu hususta? Bar getir. Çiçekli bir dal gibi. İnce ve uzun. Da Vinci'nin, Dali'nin, Picasso'nun fırçalarından. Dünyanın en has, en usta ressamlarından. Nazım'ın mapusta resim yapmasını öğrettiği Balaban. Zemheri'de güneş görmemiş asi kardelenler. Bana bol bol çiçek getirir Anadolu'nun dağlarından. Mutluluğun resmini yapacağım. Bana akşamları denizden esen serin rüzgarlar Ve baharda bereketli bulutlar getirin doğurgan. Bir yandan gök gürlesin, şimşekler çaksın ne güzel. Bir yandan avuç avuç yağmur yağsın bulutlardan.
Elimde bilgisayarı.
Dillerinde dertli türküleri, neşeli şarkıları. Çalıp söyleyen, oyunlar oynayan, okuyan gençler getirin kadim Anadolu diyarından. Yeah! Bana gençler getirin. İşçi ve emekçilerden. Becerikli, bilgili, hünerli gençler. Atölyelerden, liselerden, üniversitelerden. O gençler ki baskılara asla boyun eğmeyen, yan yana, omuz omuza ve korkusuz yürekleri devrim devrim atan.
Bana yürekleri sevgi dolu insanlar getirin.
İnsanlar ki sevdalı, çalışkan, paylaşan, bölüşen, cömert, mert, güler yüzlü, fedakar, arkadaş, yoldaş, sevgiye, aşka ve barışa muhtaç. Nasırlı, hünerli ellerinde bayrakları.